26 Eylül Cuma Bursa programı. Umarım dünkü kötü geçen Ankara'nın üzerine aslında iyi bir İzmir yaptık. Yani bildirimleri açarsanız short paylaşıyorum. Yorum yapmadığım zaman İzmir için de bir short paylaşıp Aslan Kılıcı'nı 2 atta verdim son ayak. 4'te kaldı altılımız ama çok atta Esrarengiz, çok atta 5. ayaktaki tayı bulamadık. 2 atta Febrizimiz var. 4. ayak var. 3-4 atta ilk ayak var. Güzel de bir altılıydı. 1.800.000 verdi. Son çifte de 500 lira verdi. Çok atta bulamadım çifteyi de 5. ayaktan. Umarım Bursa'da başarılı oluruz. İlk koşu sürat koşusu, formsuz isimler var. Ara vermiş isimler var. Eksik isimler var. O yüzden burayı çok atta geçeceğim. Takibimde olan bir numaralı Mercia ile başlayacağım. Bursa'ya geldiğinden beri hep bir aşama içinde. İkinci sıradan Dehlin Muhammed tercihiyle öne yakın gidip yarış çalabilir. Üçüncü sıradan sürpriz bir isme Hypnotizer'a şans vereceğim. Sun Ekürisi'nin değerli bir tayı bu. İlk yarışında da çok sıkılmadan önlerde mücadele edip sonra enseye bastılar. O yüzden hafif kilosu Halit Gökçe mutlaka yazılsın derim. Kurtellerden Sense of Victory ile devam edelim. Son sıradan da formsuz ama yine de yazalım derim Söğütlü Ağası'nı. Bakalım favori mi çıkacak yarın. Kadir'le üçüncülüğünde hiç iç açıcı değildi. Sonrasında hiç yürümedi. Ama onu da yazarak burayı 5 atta geçelim. Bir sonraki koşu aslında Tirol Hop'a çok uygun bir koşu ama Onur Atmaca Tirol Hop'a hatırladığım kadarıyla evet bir kere binmiş. Genelde pilotu değil, zor bir at. Çünkü kısa sprint olan bir at. Öne yakın gidip böyle bir anda yarışı çalıp ayırabilen bir at. O yüzden Tirol Hop'a yakın bir yarış bu. Tirol Hop ilk sıradan, ikinci sıradan Aero, üçüncü sıradansa aradan gelen ama bu mesafeleri iyi koşan God of Love'la geçeceğim. Diğer isimlere şans vermek istemiyorum. Miss Ecdad'ın son uzun yarışını beğenmedim. Kısada da Murat Keçici ile koşacak. Murat Keçici inanılmaz formsuz. Yani bindiği atları bir içe bir dışa nereden gideceğini bilmiyor. O yüzden burayı biraz da az atla geçip 3 atla bir sonraki koşuya atalım kendimizi.
Burada bence ince eleyip sık dokunmuş Balberf'in. Murat'a gittik yine ama umudumuz eski dönemlerde öne gidiyordu. Şimdi start problemi var. Aslında iyi bir safkan. Fırtınalı Gök'ün zaten kumu eksik. Diğer isimler çok eksik. Oyazade ters piste geliyor. O yüzden Balberfin'in istediği tempoyu kurup 1400-1500 özellikle İstanbul'da da bir 1500 yarışı var, muazzam. İstediği tempoyu kurabilirse zaten kazanıyor. O yüzden Balberf'in bence günün kalesi olacak. Bir sonraki koşu bence kapamalık. Hani hep kapadığımız bir koşu oluyor. Bence orası burası. Yani şöyle söyleyeyim size. Ben Doğu Aslanı ile başlarım. O yüzden bu koşu bende hepsi. Çünkü birbirine çok yakın isimler. İstikrarsız ve hani bir yarışı bir yarışını tutmayan isimler. O yüzden sürprizi burada arayacağım. Bir sonraki koşuda geçen de size söylemiştim hızlı bakış. Geçen yarış hızlı bakışı önde hatırladığım kadarıyla delice ilk 100-200 lüta tutuştular. Çok yıprandı. 100 lira ganyanı vardı sanırsam. Ben Alican İnci ile biraz daha idareli giderse yarış çalabileceğini düşünüyorum. Çünkü rakipleri çok ağır. İlk sıradan yine hızlı bakışla başlayacağım. İkinci sıradan bir başa. Üçüncü sıradan Bertuhan ve koşmasını beklediğim 4 numaralı Muhlisan'la devam edeceğim. Bu 4 isim yeterli olabilir. Tuttuğunuz at varsa ilave edersiniz. Günün son koşusunda Can Arıcı ekürisinden satın alınan Quantum of Solace'la günü bitireceğim. Çünkü Hanomer'in hem uzunu eksik, Power Speed çok yani sınıf bir isim değil. Kısayı da geçen kazanırken böyle benim istediğim gibi kazanmadı. Bruce Kuşat keza yine çok formsuz. Burada tek rakip olabilecek bence safkan Can Sadi. Çünkü Can Sadi öne yakın gidip düzlük sprintini çok uzun yapabilen bir safkan. Quantum of Solace'a en ciddi problemi çıkartabilecek safkan bence Can Sadi ama yine de Quantum of Solace'ın ikinci kabakumu İzmir iyiydi. Mustafa Çiçek tercihlemesiyle de bence iyi bir yarış seçilmiş. Günün kapanışını, ilk altının kapanışını Quantum of Solace'la yapabiliriz. Herkese